Peki Robert'tan dinleyelim biraz da. Robert, okula gidiyorsun.
Gidiyorum en 11.
Kaçıncı sınıf?
sınıf lise 3'teyim.
11. sınıf, lise 3'te. Evet. Peki neden hoşlanıyorsun? Mesela iyi mi derslerin?
İyi dersler.
Dersler iyi.
İyi, en sevdiğim geometri, matematik, İngilizce.
İngilizce, matematik, geometri, matematik.
Geometri.
Evet. Onun dışında müzik falan aran nasıl?
Müzik iyi.
Peki neden baba mı senin yabancı?
Yabancı İngiliz o.
Baban İngiliz, o yüzden Robert Cem Osborne. Anne Türk.
Türk, evet.
Peki arkadaşlarınla aran nasıl?
İyi. O da iyi, çok mutlu.
Hı hı.
Çünkü down sendromu için şey istiyoruz. Dağıtım istiyoruz. Çünkü çocuklara ait down sendrom Türkiye açmak için bir şey tanıtmak istiyorum.
Hı hı. Tanıtmak istiyorsun. Bu derneğin başkanı kim?
Tanıtmak istiyorum. Ben başkanım artık.
Sen ve baban mı?
Ve ben başkanım ben.
Öyle mi?
Aslında tabii bakınca böyle derneklerin belki başkanları bu gençler olması gerekiyor ama şu an Gün Hanım başkan, Gün Osborne, Robert'ın
Evet. Çocuklar. Evet. Evet.
Ha, annesi.
annesi
Evet.
Ama
başkan.
Annesi
şey çok enteresandı, geçen sene bir panel yapıldı. Down sendromu çocuklar kendi panelini kendileri yönetti. Çok etkileyiciydi hakikaten.
Hmm.
Robert da oradaydı ve onun gibi bir yıl Down sendromu çocuk gelmişti.
Peki senin Doret bununla ilgili? Çünkü hani insanın hani başına geldiği zaman hep bu tür işlerle ilgileniyor. Çünkü hani mesela otizm ya da Down sendromu gibi konularda hep başına gelen aileler bu ilgileniyor. Senin de çocuğun falan ya yakınında.
Yok, benim ne yakınımda ne de çevremde benim herhangi bir Down sendromlu insan yoktu. Ta ki Türkiye'de Down sendromuna tanışana kadar, ama ben yaklaşık 2002 yılından beri 10 senedir çocuk hakları ile ilgili çalışıyorum.
Hı hı.
Yani Türkiye Çocuk Hakları Koalisyonu'nun genel koordinatörlüğünü yaptım. Birleşmiş Milletler'de bunlarla ilgili ödül aldım. Hatta Egemen Bağış'ın bulunduğu bir toplantı esnasında Büyükelçilik'te onurlandırıldım. Yani benim aslında en büyük derdim haksızlıklara karşı destek olabilecek platformlar yaratmak. Bizim işimiz biraz daha fazla kurumları, şirketleri tanıtmak, evet, onların hak ettikleri yere gelmeyi sağlamak, ama bu tarz aslında sosyal sorumluluk projelerinde özellikle çocuklarda bu tarz farklı inanılmaz şeyler değiştirebiliyor.
Hı hı hı.
Çünkü Down sendromu ya da otizm olan ya da bu tarz sorunları yaşayan aileler daha fazla kendi dertleriyle meşguller doğal olarak. Ama bizim gibi dışarıdan bir profesyonelin gönüllü oluyor olması bu tarz işlerde çok büyük değişimler yaratma şansı oluyor.
Evet.
Onlara çok değişik vizyonlar katabiliyoruz ki nitekim bana 2 sene önce geldiklerinde seve seve onlara destek olmak istedim ve de hakikaten yapılacak planlarla önümüzdeki bütün uzun vadeli, kısa vadeli planlarda kamuoyunu yanımıza almak ki sizlerin hakikaten destekleri bizim için çok önemli. Çünkü ne yazık ki insanlar bilmiyor. Bizim asıl derdimiz farklılıkları değil, ortak noktaları paylaşabilmek. Onlar da bizler gibi.
Hı.
Farkları yok. Yani hani kızıl saçlı bir insanla işte gözlüklü insan arasındaki fark neyse aslında onlardaki fark da bu.
Ama aileler anladığım kadarıyla Fulya Hanım Herhalde bunu anlamıyor değil mi? Çünkü hani benim çocuğum işte Down sendromlu bir çocukla yan yana olursa, aynı okulda okursa, aynı yuvaya giderse acaba o da mı yani gelişiminde engel olur gibi bir korkusu var değil mi bütün ailelerin?
Oluyor, oluyor, maalesef oluyor ama aslında doğru bir korku değil. Bu korkuyu ben kendim de yaşadım. Biz Kayra'nın özel eğitim öğretmeniyle konuştum. Hani benim kızımın arkadaşları hep benim arkadaşlarımın çocukları, normal gelişim gösteren çocuklar. Kayra'nın onlarla arkadaşlık etmesi onların çocuklarına engel teşkil eder mi diye. Bir anne olunca herkesin çocuğunu düşünüyorsunuz sanırım.
Evet.
O dedi ki hayır dedi, tam tersine, özellikle onların gelişimi için de çok önemli ve ben bunu birebir bir olayla yaşadım.
Hı hı.
Benim kızımın en yakın arkadaşının ismi Lila, kendisiyle yaşıt, birlikte oynuyorlardı ama Kayra ondan daha yavaş hareket ediyor. Bir oyuncak atıp getirme oyunu oynuyorlardı. Bir süre sonra baktım Kayra hep yakalayamıyor, geride kalıyor. Lila yani daha 2,5 yaşlarındalardı. Bunu fark etti ve sırayla beklemeye başladı.
Hı.
Oyuncağı atıyordu, önce Kayra'nın almasına izin veriyordu. Ondan sonra ikinci atışta gidip kendi alıyordu falan. Bu onun gelişimi için aslında normal bir çocuk ve çok güzel bir şey.
Lila da iyi arkadaşmış ama.
Evet.
Evet, iyi arkadaş ve çok genç yaşta çok önemli bir şey öğrendi.
<laughs> Aynen.
Herkes onun gibi olmak zorunda değil. Her zaman her şeyi almak zorunda değil.
Hı hı.
Kazanmak zorunda değil. Başkalarına yardım etmek de ve oyunu o şekilde oynamak da çok zevkli. Bunu hiçbir anne baba öğretemez.
Siz gerçek dostlar kromozom saymaz diyormuşsunuz sanırım.
Evet. Evet.
Ne anlatmaya çalışıyorsunuz bununla
Sloganımız o.
Bizlerin 46 kromozomu var ama Down sendromlu insanların 47 kromozomu var.
sloganınızla?
Ya artı bir
Ama bu
Evet.
fazla.
arkadaş olmaya bir kromozom daha fazla. Ama bu kesinlikle arkadaşlıklar kurmaya, aynı iş yerinde çalışmaya,